Mucize bölümü ilk olarak normal bir şekilde başlıyor. Şimdi arkadaşlar neden çizgi var diyecekseniz, yani telif hakkından dolayı çizgiler var. Yani bunu yapan o çizgileri eklemiş. Yani zaten YouTube böyle. Tamam, her neyse. Devam edelim. Marinette yine her zaman gibi Adrian'la oturmak için plan yapıyor. Zaten her zaman bunu yapıyor ya. Ama sonra aniden Layla geliyor ve her şeyi berbat ediyor. Tabi Marinette Layla gelince birazcık kıskanıyor. Bundan sonra olanlar önemsiz arkadaşlar. Yani biraz sonra olanlar hiç kimsenin aklına gelecek bir şey değil. Önemsiz sahnelerin çoğundan sonra Marinette akumalanıyor. Ee, ama şimdi diyeceksiniz ki abi bölüm orijinalinde akumalanmamıştı. Bu nasıl akumalanıyor? Arkadaşlar bu analog korku, her şey olabilir. Şimdi akumalanıp o döndüğü canavarı görelim.
Merhaba Uğur Böceği, ben Hawkmoth.
Hayır, ben Uğur Böceği değilim, ben normal bir kızım.
Yalan söyleme, bütün her şeyi biliyorum. Uğur Böceği ya da Marinette arkadaşlarının hepsini Layla çaldı, ona ve sana bulaşanlardan intikam almak istemiyor musun?
İstiyorum.
Pekala, dönüş ve intikamını al ve bana senin ve Kara Kedi'nin mucizesini getir korkunç Uğur Böceği.
Uğur Böceği maalesef akumalanıyor ve bambaşka birine dönüşüyor. O artık Uğur Böceği değil, korkunç böcek. Uğur Böceği akumalandıktan sonra Hawkmoth bir konuşma yapıyor.
Ne istiyorsun Uğur Böceği?
Tavus kuşu mucizesini al ve Chloe'nin babasının akumalanmış halini his canavarı olarak yapmanı istiyorum.
Ne yapacaksın?
Planımın bir parçası.
Tamam.
Sonra Hawkmoth Chloe'nin babasının akumalanmış bir his vers- versiyonunu yaratıyor. Peki anlatamadım ya. Ondan sonra Scary Ladybug gelip Chloe'yi yakalıyor. Ve adı Mario'ydu herhalde, o, o çocuğu kaçırıyor.
Senden intikam alma zamanı kim?
Herkesten intikam aldım, bana şakalar ve zorbalıklar yapan Chloe ve kimdi kim Chloe ile beraber işbirliği yapıyordu. Ama ikisini de yakaladım ve biliyor musunuz gücümü veren
Korkunç Uğur Böceği intikamını alıyor. Kara Kedi'nin ve Uğur Böceği mucizesini alacağım. Bir dakika, aklıma fikir geldi, bu sefer kazanacağım, kime ihtiyacım olduğunu biliyorum.
İkinci bölüm ise Marinette'in Chloe'ye zorbalık yaptığı bir anısını anlatıyor. Pardon arkadaşlar, tam tersi olacaktı o.
Ne oldu Chloe ve Kim? Siz bana neler yaptırdınız, sen kim? Geçen sene Chloe ile işbirliği yapıp bana havuzda şaka yapmıştın. Ve sen Chloe bana neler çektirdin. Fırıncı kız falan dedin. Zorbalıklar yaptın. Hatırlasana geçen okul yılı Kimle ikiniz bana ne şaka yapmıştınız hatırlasana. Hatırlamıyorsan ben sana hatırlatayım. Şimdi kulaklarınızı açın, beni iyi dinleyin.
Sonra Marinette geçen sene olanları anlatıyor.
Okula geç kalmıştım, kendimi saklamıyordum ve senden korkuyordum.
Arkadaşlar bölümü bilmeyenlere söyleyeyim. Bölüm galiba beşinci sezonun on üçüncü bölümüydü herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Her neyse, Chloe zor, Marinette'e zorbalık yaptığı anısını anlattıktan sonra Kim ve e, Mario demiştim ya, ona kusura bakmayın.
Bana yaptığın şakalar ve zorbalıklar derse geç kalmamı zorluyordu.
E, Chloe, Chloe'yi pataklaya pataklaya öldürüyor.
İşte her şey böyle oldu, bana zorbalık yapmıştın. Ama bu sefer bunu dövüş olarak yapacağım. İntikamını aldığına göre artık Kara Kedi'nin mucizesini alma zamanı. Tamam.
Plana başlama zamanı geldi. Bu sefer Mayura his canavarı oluşturup kara kedinin mucizesini alacak ve bana getirecek. O zaman plan başlasın.
Sonra Natalie Mauro'ya dönüşüyor ve Uğur böceğine benzer bir his canavarı yaratıyor. Ama sonra aniden bütün plan bozuluyor.
Kara kedi, ben akumalandım, ya mucizenin verirsin ya da senin canını okurum.
Bunu yapma, Akuma'yı reddet, yaptıklarını düşün.
Tabii öyle diyeceğiz ama Layla her şeyi mahvediyor.
Ne oldu Layla, seni unuttuğumu mu sandın? Seni aradım ve bulamadım ama beni okuldan atacağını biliyordum ve bunu yapmayacaktın. Aşık olduğun çocuk olan Adrian'ı çaldın. Bana iftiralar attın ve biliyor musun, Chloe bile seni sevmiyormuş. Yani hiç arkadaşın yok. O yüzden Adrian'ı aldım benden ve bunların hepsi senin yüzünden. Şimdi Chloe gibi seni de mahvedeceğim. Ve o günden itibaren korkunç Uğur Böceği sonsuza kadar akumalı kalmış ve zorbalara dersini vermiş.